Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. üç bloktan oluşan havuzlu site içerisinde bulunan üç adet son kalan dairemizin tanıtımını yapmak için geldim arkadaşlar sizlere. Şimdi öncelikle sitenin giriş alanından başladık. İstersen bu tarafa doğru da göster Baran. Sitemizin ana girişi burası arkadaşlar. Güvenlik kameralarının, e, güvenliğimizin, bekçimizin, havuz açıldıktan sonra havuz bakımlarını yapacak olan görevlinin bulunduğu güzel üç bloktan oluşan site içerisindeyiz arkadaşlar. Şu anda konum olarak Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Cumhuriyet Mahallemizin e, otogara, pazar yerine yakın olduğu, aynı zamanda da Akbük ana yolunun e, yaklaşık üç yüz metre alt tarafında bulunduğu bir site içerisindeyiz arkadaşlar şu anda. Buradaki e, yapılan inşaat firmasından şu anda bir adet bile daire kalmamıştır. Hepsi satıldı arkadaşlar. Hiçbir tane kalmadı. Şu anda satılık olan benim bildiğim dört adet var. üç tanesi şu anda bizim elimizde. Bir tane de tanıtacak olduğum dairenin ön tarafındaki dairemiz var. O buradaki ara katta olan bir daire. Onun da şu anda e, yetkili bir emlakçı arkadaşımız var. O ilgileniyor, onun müşterisi. Lakin onun rakamı birazcık yüksek olduğundan dolayı biz arka cephede, ara katta bulunan dairemizi çekmeye geldik arkadaşlar. İki adet de bahçe katımız var. Bir tane bahçe katımız burası, bir tane bahçe katımız burası. Bunların rakamları euro olarak hesaplandığından dolayı inip çıkabiliyor. O yüzden onları özelden bilgi veriyoruz. Yani ben bahçe katı havuza bakan bir daire istiyorum diyen olursa videoyu izledikten sonra bu iki dairenin de bilgisini özelden vereceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi bloğa girecek olduğumuz bloğumuz burası. Arka taraftaki otomatik panjurları bulunan, asansörleri olan, e, komple bütün her şeyiyle sıfır olan bir sitedeyiz. Şurası havuz alanımız. Şu anda açık değil. İskandan sonra burası tamamen kaldırılacak. Buraya harika bir havuz alanı yapılacak arkadaşlar. Zaten yeterli derecede çok fazla da e, daire olmadığı için e, metrekare olarak da güzel bir havuz alanı yapılacak. Yürüme yolları gördüğünüz gibi arkadaşlar özel parke taşlarıyla yapılmıştır. Burada köşelere, kenarlara palmiye ağaçları dikilmiş. Yan taraflara bitki çiçekleri ekilmiş. Yani bahçe bakımıyla peyzaj bakımı gayet güzel. Şimdi iki artı bir açık mutfaklı evin içerisine gidiyoruz. Satış rakamımız bir milyon yedi yüz elli bin T L'dir arkadaşlar. Siz sitenin ve dairenin içinde oluşan kısa bir tanıtım videomuzu izleyin. Biz de dairemizin içerisine doğru ilerleyelim.
Evet arkadaşlar, dairemizin giriş alanındayız. Şu anda bir kat merdiven çıktık. Asansörümüz şu anda aktif olmadığı için asansörle çıkış yapamadık. Merdivenlerden bir kat çıktık. Koridorun sonunda karşılıklı iki tane kapısı olan bu taraftaki e, doğu cepheli olan dairemizin giriş alanına geldik. Kale marka bir çelik kapı var arkadaşlar bizleri karşılayan. Şimdi Baran oraya girdi. Direkt oradan başlayalım. İlk odamız girişte sağ tarafımızdaki oda arkadaşlar. Işıkları açalım. Avizeleri takmamışlar. E, L E D aydınlatmalarımız var. Asma tavanlarımız yapılı. Burada yani başta da söyledik zaten, satılık hiçbir daire yok arkadaşlar. İnşaat firmasından bir tane bile daire yok şu anda. Bunlar hep ikinci mal sahipleri. E, görmüş olduğunuz gibi çift kişilik yatağın girebileceği, karşı tarafta dolap veyahut da televizyon yeri olarak tasarlayabileceğiniz ekstra yanlarda komodin yerleri hepsinde mevcut. Yaklaşık on metrekare kullanım alanına sahip olan bir odadayız arkadaşlar. Şu anda yerlerimiz tamamen seramik döşeme. Fayanslarımız altmışa yüz yirmi değil kare. Büyük ihtimal kırk beşe kırk beş ya da elliye elli olan fayanslardan var arkadaşlar. Burada şurada da görmüş olduğunuz gibi görüntülü bir diyafon, hem görüntülü hem sesli olarak kullanabileceğiniz bir diyafon sistemimiz burada da mevcut arkadaşlar. Şartel yeri için buraya yer bırakmışlar. Koridorumuzun alanı bu kadar. Aynı şekilde burada da yine asma tavan, spot aydınlatma ve L E D aydınlatmamız mevcut olduğunu söyleyebilirim sizlere. Serel markanın gömme rezervuarı kullanılmış. Burada hemen şuraya bakıyorum. Burada da Neverch markanın bataryalarını görüyoruz. Ayna modelimiz var. Ayna modelinin iç kısmında da iki adet raftan oluşan bir dolaplı e, Hilton lavabo seti koymuşlar. Kare şeklinde gelen bir duşakabinimiz var. Duş başlığımız orada yine kurulu. Çamaşır makinesi için buraya köşeye yer bırakılmış. Üst tarafta da termosifon için yer bırakmışlar. Termosifonun görmüş olduğunuz gibi girişleri, bağlantıları da burada fayansın üst tarafına çıkmış ki ekstra bir masraf size çıkmasın diye oraya güzel bir sistem yapmışlar. İstenirse güzel bir dolap da yapılabilir. Kapaklı bir dolap. Kapaklı bir dolap yapılırsa da orası çok güzel bir görüntüye sahip olacaktır diye düşünüyorum. Ana yatak odamız burası arkadaşlar. Evimizde illaki eksiklerimiz olabilir. Bu eksikler tamamlanıp teslim edilecektir. Yani şu an benim gözüme çok fazla e, Gözükmüyor eksik ama hani boya ile alakalı bir problem olabilir, farklı bir şey olabilir. İlla ki bunlar e, tekrardan yenilenip size teslim edilecektir. Çünkü sıfır bir yer, daha havuzu bile açılmadı. Başta zaten söyledik. İskandan sonra açılacak havuz alanımız. Burası diğer odadan biraz daha büyük arkadaşlar. Ana yatak odası için burası kullanılabilir. Çünkü burada hem balkon alanına çıkışımız var hem de ara yerden giriş yapabileceğimiz bir alanımız mevcut olduğunu söyleyelim sizlere. Son olarak da salon mutfak kullanım alanımız var. Açık mutfak, yani Amerikan mutfak diye tabir ettiğimiz bir e, salon mutfak alanındayız arkadaşlar. Burada granit mermerimiz var. Tezgah arası bu şekilde desenleri olan bir fayansla kapatılmış. Dolap kapaklarımız lake dolap kapaklarıyla oluşturulup çerçeveleri de tamamen beyaz yapılmış ki şöyle uzaktan baktığımız zaman tamamen bembeyaz bir dolap modeli görebiliyoruz arkadaşlar. <coughs> Şimdi salon mutfak alanımız yaklaşık otuz metrekare genişliğinde vardır. Buraya televizyon için yer bırakılmış ama eğer istenirse oraya değil de bu tarafa da güzel bir T V ünitesiyle beraber buraya da bir e, T V köşesi düşünülebilir arkadaşlar. Ama buraya alırsanız oraya güzel bir koltuk mobilya takımı da atabilirsiniz. Yer orası için müsait. Şimdi ön tarafta yolumuz var. Diğer tarafta yolumuz var. Bir de hemen yan tarafta yolumuz var. Bu yollarımız e, Akbük ana yoluna bağlanıyor. Onu da söyleyelim sizlere. Son olarak da balkon alanındayız. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz manzarayı gördükten sonra e, büyük ihtimalle yorum yapacaksınızdır. Yani öyle bir yerde böyle bir ev, e, bu şekilde e, su dolmuş, çamur olan yerde bu fiyatlara ev mi satılır diye yorum yapılacaktır büyük ihtimalle. Dön arka tarafa Baran, iyice bir gösterelim. Arka tarafımızda şu anda ekstra yeni bir site alanı yapılıyor arkadaşlar. O alan yapıldığından dolayı arka taraf şu anda o şekilde hem çamur hem de su dolmuş vaziyette. Tabii ki de bunun aşaması üç ayı dört ayı bulacaktır. üç dört ay sonra yağmur yağsa bile şu görüntü ortadan kalkacaktır. Çünkü neden? Zaten karşılar da arsa. Bakın ta karşı tarafa da villa projesi yapılıyor şu anda. Yan tarafta zaten bir site alanımız var. İleride sadece tek bir apartman yapılıyor. Ee, yani ileride bu yan taraftaki parseller de illaki açılacak. Yani burası büyük ihtimalle zaten e, Yaklaşık bir sene içerisinde tamamen dolacaktır. Böyle bir manzara ile karşılaşmayacağız yani. Onu sizlere söyleyeyim. Yan tarafta yolumuz var. Dediğim gibi yol buradan gidiyor. Az ileriden sola dönüp ana Akbük yoluna bağlanıyor. Arkadaşlar e, hemen arka tarafımızda yaklaşık yedi yüz sekiz yüz metre geri tarafımızda e, süpermarketlerin olduğu, yani BİM, Şok, A yüz bir gibi marketlerin olduğu, eczanenin olduğu, aynı zamanda otogarın, pazar yerinin, cumartesi pazarının, hastanenin, cem evinin e, bir kilometre uzağındayız. Şu anda yani çok fazla bir mesafemiz aramızda yok arkadaşlar. Şimdi sitemiz komple e, evin iç tesisatlarına varana kadar doğalgaz döşemelidir. Doğalgazın ısı pompası yeri de burasıdır arkadaşlar. Eğer istenirse yani e, salona, odalara üç tane, yani birer tane atmak üzere petek döşetip buraya ısı pompasını yerleştirip elektrikli bir şekilde de doğalgaz varmış gibi kaloriferli olarak evinizde kullanabilirsiniz. Cephemiz doğu cepheli. Güneş tam olarak karşı taraftan doğmakta arkadaşlar. Ee, bu hem yatak odası hem de salon kısmı öğlen vakti büyük ihtimalle saat ikiye üçe kadar sürekli güneş alacaktır. Aydınlık olan bir evde oturacaksınız. Tekrar ediyorum, sitede şu anda inşaat firmasının yapmış olduğu ve satılık olduğu tek bir tane bile yer yok. Hepsini sattılar. Şu anda burası e, bir yatırımcımızın yeri. Daha projedeyken almıştı. Şimdi tekrardan geri satıyor. Burası ara kat, birinci katta havuza bakan iki adet de arkadaşlar, iki adet de e, bahçe katı dairelerimiz var. Metrekareler hemen hemen aynı. Onların fiyatlarında değişiklikler gösterilebiliyor. Euro ile istiyorlar çünkü. Euro çıkıyor, düşüyor. Farklı olduğundan dolayı orayı çekmektense ara kattaki fiyatımızın sabit olduğu yeri çekmek daha mantıklı dedik. O yüzden buraya geldik. bir milyon yedi yüz elli bin T L arkadaşlar. Kapı komşumuz var. Havuz cepheye bakıyor. Hemen karşı tarafımız. Orası da satılık şu anda. Oranın rakamı bir milyon dokuz yüz civarında isteniyor. Yani arada yüz elli bin T L bir fark var. Sadece havuzu görüyor orası. Burası arka tarafa bakıyor. Artık değerlendirme ve kıyaslama yapabilirsiniz. Sitemiz gerçekten çok güzel. Son kalan daireler zaten tamamen bitmiş satışları. Havuzu da açıldıktan sonra yazın harika bir oturumu olan çok keyifli bir site haline gelecektir arkadaşlar. bir milyon yedi yüz elli bin T L'den şu anda alıcısını bekliyor burası. Alıcısına hayırlı uğurlu olması dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.